Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Felahiye Barajı'nı çekmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde köprü var. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. İnsanın baktıkça içi açılıyor. Yani <laughs> suyun berraklığı, güzelliği. Çok güzel.
Bura önceden köydü. Burada köprü olmadan önce burası, şu arka taraf ve şu gördüğünüz bu komple alan Opruk köyüydü. Kızılırmak'tan, Sivas'tan gelen Kızılırmak suyunun, yani barajdaki su çok olduğu için tahliye edilmesi gerekiyormuş ve bu köyü boşalttılar. Şu tarafı gösterirseniz Zehracığım.
Şöyle.
Şu orta kısımda daha iki üç sene öncesine kadar cami minaresi gözüküyordu. Ev vardı. Evin çatısı gözüküyordu. Haliyle onlar da sudan dolayı yıkılmışlar. Ağaç gözüküyordu. Burada kavak ağaçları çok olur. Kavak ağacı gözüküyordu. Burayı tahliye ettiler. Sonradan da Kızılırmak'tan açılan kapaklardan sonra burası Felahiye Barajı oldu bir anda. Ama güzel oldu. Su seviyesi karşı kayayı gösterirseniz Zehracığım bellidir. Köprünün tam altıyla sıfırdı. Bazen köprünün üstüne de çıkıyordu. Ama ilerleyen süreçlerde su çekile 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 bu hale geldi. Karşıda tekne var. Tekne turu falan da yapıyorlar.
Evet.
Karşıda piknik alanı var. Oraya da hafta sonları pikniğe geliyorlar. İşte belki şimdi de bayağı bir araba gözüküyor buradan da.
Evet. <laughs>
Vardır. Yani bu köy komple su altında kaldı. Böyle bir güzellik çıktı. Köy yukarı taşındı. Şu arka tarafı gösterin, tam gözükmüyor ama arka arka taraflara taşındılar.
Evet, tam gözükmüyor.
Köylüler için de güzel oldu. Deniz manzaralı <laughs> eve sahip oldular.
<laughs>
Hayattaki şansımız gibisinden bir şeyler oldu ama
Ay ama çok güzel. Şu güzelliğe bakar mısın ya?
köyümü ve ilçemi seviyorum. Benim bura bizim köyümüzün bir ilçesinin barajı.
Gerçekten çok güzel. Evet.
Ama tabii deniz ne kadar dolursa olsun benim köyüm her zaman daha güzel. İnşallah orayı da göstereceğiz.
<laughs>
Ee, yeşillik içerisinde bir Gölü ya da ırmağı eksik diyelim. Bizim su, köyümüzün de suları çok güzel olur.
Evet, sizin köyünde mesela acayip, bizim köyün <laughs> diyelim.
Bizim değil Zehracığım, ikimizin. Evet.
Orası da gerçekten sulak bir köy yani. Her yerde, her bahçede gittiğiniz zaman bir çeşme, bir su muhakkak buluyorsunuz.
Yol kenarlarında doğal yer altından gelen sular var.
Yol kenarlarında, evet. Mesela öyle yeşillik alanlarda gezdiğiniz zaman, mesela su saçtığınız zaman su ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz hemen.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar.
<laughs> Ya Sinan. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Devamını da inşallah size göstereceğiz, çekeceğiz, çekim yapacağız. Hoşça kalın, iyi günler.